Merhaba arkadaşlar, ben Binicilik Bir Sevdadır kanalından Melike. Yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere biniciler ve binici olmayanlar hakkındaki görüş fikirlerimi anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Ah, iki bin liram olsa benim bir çantam vardı. Geçen aldım. Hiç beğenmedim onu. İnternette güzel gözüküyordu ama şimdi beğenmemeye başladım. En iyisi hemen yeni bir çanta alayım ben kendime. iki bin lira mı? Benim acilen yeni bir eğer almam lazım atıma. Ya var ama attan düştüm, kırıldı eğer. Yeni lazım. Hemen iki bin liraya bir tane bulmam lazım. Hayalimdeki araba? Vallahi kabriyo olacak. Üstü açık olacak. Arkadaşlarım içine binsin, hep beraber gezelim. Arabam mı? Hayalimdeki. Ha, dört çeker olacak. Büyük olması lazım. Atımı koyacağım römorku çekebilmesi lazım. Ee, sen benim arabamı, arabama mı binmek istiyorsun? Ee, arabam sonraki turnuvada, geçenki turnuvada biraz kirlenmişti ve daha yeni süpürmedim. Başka bir zaman arabama binsem olur mu? İyi, burası ne biçim kokuyor böyle? Ay, her taraf saman kokuyor. Orada duran inek mi? Ee, ay, hemen gidelim buradan. Köy havası mı? Hmm. Burada kesin bir at çiftliği vardır. Hemen etrafa bir bakayım. Hemen bir araştırayım. Hemen bir at çiftliği bulayım ve ata bineyim. Aa, sabah. Daha sabah yedi ya. Aa, biraz daha uyuyayım. Sabah yedi mi? Eyvah, hemen kalkmam lazım. Hemen bir saat içinde turnuvada olmam lazım. Hadi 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 çabuk. Ay, dışarısı çok soğuk ya. Ay. Hemen bugün evde durayım, birkaç dizi izleyeyim ya. Ah, hava biraz soğuk, yağmurlu ama olsun. Atımla bugün dışarı çıkmayız. Alanda bir şey yaparız.
Aa, bugün leziz bir yemek yapmam lazım. Birkaç malzeme alayım da hemen yemeğe başlayalım. Yemek yapmaya başlamam lazım. Misafirlerim gelecek bugün. Hiç uğraşamam yani. Alışveriş. Hmm. Havuç lazım. Elma lazım. Başka ne lazım? Başka fazla bir şey lazım. Ha bir de muz lazım. Benim atım muzu çok sever. Çok sever. Çok, hatta dört döner yani bir muz için. Hemen birkaç da muz alayım. Hemen onu da not edeyim kendime. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ben bu videoyu çekerken çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Soru, görüş ve fikirleriniz varsa videonun altına yazabilirsiniz veya Instagram hesabımdan Melike X Yıldırım elli dört Instagram hesabıma da yazıp sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.